Herkese merhabalar. Uzun bir süre video atamadım çeşitli nedenlerden dolayı. Bugünkü konumuz I M O sign'lar. I M O sign'lara şöyle kısa bir bakış atacağız. O zaman çok lafı uzatmadan hemen konumuza geçelim. Görmüş olduğunuz ekran görüntüsü I M O Resolution A on bir on altıdan alınmıştır. I M O burada I M O sign'ları listelemiş ve sınıflandırmıştır. Ayrıca açıklamalarını da tek tek yapmıştır. Biz gemide I M O sign'ları unofficial olarak ekranda gördüğünüz gibi sınıflandırabiliriz. Aynı zamanda I M P A kataloğu da I M O sign'ları belirli sınıflandırmaya sokmuştur. Biz gemiye sipariş verirken bu sınıflandırmayı da kesinlikle bilmemiz gereklidir. Bunlar Direction, Safety, Prohibition, Mandatory, Hazard ve Fire'dır. Hemen başka bir mevzu olan I M O sign'ların görülme mesafesine geçelim. Burada bir formül yer almaktadır. Formülü ekranda inceleyebilirsiniz. Bu ekranda ise ilgili formülün kaynakçasını görmektesiniz. Görülme mesafesi I M O sign boyutu arttıkça artmaktadır. Görülme mesafeleri aynı kategoriler için aynıdır. Farklı kategorilerde farklı mesafe faktörü uygulandığı için mesafeler değişiklik gösterir. Burası biraz detaya kaçsa da I M O sign'ların parlama gereklilikleri bu ekranda yer almaktadır. Ekranı inceleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir detay olsa da I M O sign'ların alt kısımlarında kodlar yazar. Bu kodlar da yine parlama gereksinimiyle alakalı kodlardır. Şimdi gelelim asıl olaya. I M O sign'ları yapıştırırken gerçekten dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardır. Örneğin kaçış rotaları gerçekten ayrı bir öneme sahiptir. Bununla ilgili de bir kural belirlenmiş. Diyor ki bir buçuk metre ile iki metre yüksekliğinde bir yere yapıştır bu okları. Sağ ok, sol ok, çapraz ok, aşağı çapraz ok vesaire. Ve iki ok arasında da on beş metre, yani maksimum on beş metre olsun demiş. Şimdi bir örnek inceleyelim. Bu kaçış rotası IMO sign'ı dediğim gibi yüz altmış santimetre yüksekliğe yapıştırmışlar. Bu bir de bantlar var kaçış rotasıyla alakalı reflektörlü bantlar var. Bunları da tabandan otuz santimetre yüksekliğe yapıştırmışlar. Zaten minimaxlar olsun, can simitleri olsun, yangın hortumları vesaire olsun, bunlar için IMO sign gereksinimi yoktur. Yani IMO sign'ı görülebilir bir yere yapıştırırsınız. Yani böyle on beş metrede olsun, on beş santimetrede olsun vesaire bir şey yoktur. Atıyorum can simidinin neresinde daha iyi görünüyorsa yukarısı, aşağısı, sağ solu buralara yapıştırırsınız. Burada da görüldüğü üzere IMO sign'ları görüyorsunuz. Lakin Firebox kısmında bir yanlışlık yapılmış, yanlış bir uygulama yapılmış. Çünkü kapağın tam üstüne yapıştırılmış. Ben bu kapağı açsam hiçbir şekilde bu IMO sign'ı göremem. O yüzden ne yapacağız? Tamam, burada punterler var vesaire, koyacak yer yok bu IMO sign'ı. Lakin fiterimiz buraya gelip plate kaynatıp biz de bu plate'in üstüne bu IMO sign'ı yapıştırabiliriz. Özellikle can simitleri için bu uygulama çok yapılıyor. Can simitleri sadece açık güvertede punterlerin tarafına koyuluyor ama IMO sign'ı koyacak yer yok. E ne yapıyoruz? Fiterden diyoruz ki buraya bir kaynak yap da biz bu kaynağa bir güzel bir IMO sign yapıştıralım. Bu uygulama Firebox için de geçerli. Burada ise gerçekten güzel bir uygulama mevcuttur. Şimdi ben bu IMO sign'ı direkt havalandırma kapağının üstüne yapıştırabilirim. Lakin bu sefer havalandırma kapağı açık kaldığında, çünkü bazen açıyoruz biz bu kapağı havalandırma için belli yüklerde. E bazen kapatıyoruz, bazen iş oluyor, boş oluyor, ambar kapağı açılıyor vesaire. Yani açık olduğu zaman da göremem. Bunu benim görmem lazım her halükarda. O yüzden havalandırma kapağını tam görülebilecek bir yere, her durumda açıkta, kapı, kapalıda da, o yüzden güzel bir uygulama olmuş diyebiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Daha fazla içeriklerde görüşmek üzere. Allah selamet versin.